Ali Naili Erdem, doksan dokuz yaşında, siyasete Demokrat Parti'de başladı. beş dönem milletvekilliği, bu süreçte Sanayi, Çalışma, Milli Eğitim Bakanlığı yaptı. Adalet Partisi'nin yıllarca grup başkan vekilliğini yürüttü. Bu kadar önemli görevlerde bulunup da hala Ankara'da asansörü olmayan bir apartmanın dördüncü katında ikamet ettiğini, eşinden kalan bir yazlığının dışında mal varlığının da belirtelim. O yalnız konuşmaz, düşüncelerini daktilosunun başına geçip yazar. Bir yazısını bana gönderdi. Türkiye'nin hayattaki en yaşlı siyasetçisinin yazdıklarını birlikte okuyalım. İhtilal oldu dediler. Tek parti dönemiydi. Kıt kanaat geçinen insanlarımız vardı. Boğaz tokluğuna çalışan emekçiler ve ameleler, kıblesi belli insanların vereceği yevmiyenin arkasında şükür etmenin rahatlığı içinde çalıştı. Bütün servetleri bir iplik yorgandı. Yeise düşmediler, sabah olacaktır geceler dediler. Batı medeniyetinin yollarına ters bakmadılar. bin dokuz yüz kırk altıda çoğulcu demokrasiye geçtik. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimlerini Demokrat Parti D P kazandı. İktidar el değiştirdi. Fakülteden mezun olunca İzmir'in Kemalpaşa ilçesine yerleştim. Halk yeni partinin peşindeydi. Türkiye adeta bir şantiye olmuştu. Salihli Demirköprü barajı yapılıyordu. O güne kadar görmediğimiz büyüklükte makinalar geçiyor. Şaşı gözlerle bakıyorduk. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta ihtilal oldu dediler. Tadımız kaçmıştı. D P'yi toptan suçladılar ve Yassıada'da tertip edilen bir muhakemede kimilerini astılar. Aradan altmış beş yıla yakın zaman geçti. Unutulmadılar. Geriye insanca bir ülke bırakmıştılar. Gerçi kalkınma tamamlanmamıştı ama önemli mesafe alınmıştı. O günleri aratmıyor. bin dokuz yüz altmış birde silahların gölgesinde T B M M açıldı. Koalisyonlar dönemiydi. İsmet İnönü başbakandı. İhtilalin yaraları çabuk kapanmıyordu. Bir huzur toplantısında Sayın Başbakan güvensizlik oyu alınca yeni bir hükümet kurulmuştu. Zaman demirden bir leblebi gibiydi. Deneyimli siyasetçiler meclisi açık tuttular. Süleyman Demirel başbakan olmuştu. Türkiye'ye yeni bir Türkiye ilanı etti. Ulus olarak yüzde beş enflasyon, yüzde yedi kalkınmayla altın çağını yaşadı. Millet refah içindeydi. Kıskanıldı. Yeni bir darbe yapıldı ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen belası yaşayanları zindanlara sürükledi. Bugünler o yılların uzantısıdır. Tabii afetler son yıllar içinde milleti canından bezdirdi. Fay hatları durdurak bilmiyor.
Yüz binler yaşam savaşı veriyor. Hayati ihtiyaçları peşinde koşanlar perişan. Hastaneler dolup boşalıyor. Cezaevleri artık yetmiyor. Şimdilerde gergin bir Türkiye'de yaşıyoruz. Öfkeli bir ortamdayız. Gülenler azaldı. Ekmekler çok küçüldü. Pahalılık nefes aldırmıyor. Çok yerlerde insanlar hatıralara sığınıyorlar. Aç, açık kalmamak, ucuz bir şeye sahip olmak için kuyruklarda dolaşıyorlar. Ekmek aslanın ağzında. Ahalinin önemli bir kısmı ve özellikle emekliler feryat içinde. Adeta İkinci Dünya Savaşı'nı aratmayan günlerdeyiz. Büyük hedefler peşinde. bin dokuz yüz yirmilerin Türkiye'sinde ise Cumhuriyeti kuranlar büyük hedeflerin peşindeydi. Atatürk ve arkadaşları çağdaş bir Türkiye'yi var etmenin mücadelesini vermenin kararlılığı içinde hükümet ettiler. Vatandaş çarşıda, pazarda, bahçede, parkta, yolda, kahvede özgür olmalı dediler. Demokrasiyi altın bir tasta sundular. Kadrini, kıymetini bilenler oldu, bilmeyenler oldu. Batı'nın emperyalistleri diri ve sağlıklı bir Türkiye'yi istemedikleri için saldırdılar, kaybettiler. Fırsat bu fırsattır diyen bazı kişiler kurtarıcılar olarak ortaya çıktı. Türk halkı demokrasiden vazgeçmeyeceğini haykırarak bugünlere geldi. Şu anda yarım yamalak bir demokrasimiz var. Aydınlanmayı sevmeyenler boş durmuyorlar. Köhnemiş kavramları ülkenin başına geçirmeye çalışıyorlar. Bereket ki aklı başında olanlar var. Yobaz takımına, inkarcılara ve bölücülere hayat hakkı tanımamanın şerefi içinde görevlerini yapıyorlar. Minnet ve şükranlarımızla. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden bu yana yaşadıklarımıza bakılınca görülecektir ki, Cumhuriyet bizim eserimizdir. Kopya, taklit değildir. Cumhuriyeti kuranları ve bu toprağı vatan kılanları minnet ve şükranlarımızla anmak bizim görevimizdir. Bir asra yakın ömrüm var. Çok güzel günlerimiz oldu. Cumhuriyetin güzelliklerini istemim, sevecen, merhametli ve adil dünyasında yaşadım. Bir asra yakın ömrüm ama yedi bir gönül, adil bir duygu Cumhuriyetin özüdür. Bizler bunlarla büyüdük. Bağımsızlık da özgürlük devletin felsefesidir terbiyesiyle ülkemize hizmet ettik. Daha zengin, daha adil, daha güzel bir Türkiye için çalıştık. İslamsız ve Atatürksüz bir Türkiye olmaz. Biz Türkiye için varız dedik. Millet olarak en büyük idealimiz olan Türklüğü ne laboratuvar milliyetçiliğine, kafatası ölçümlerine gitmeden kültürümüz içinde değerlendirenlere teşekkür ediyorum.
Adalarımızda sirtaki oynuyorlar. Bizler barış içinde, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi içinde yaşamanın kararlılığındayız. Ancak toprak bütünlüğümüze dil uzatanlar var. Ege'de adalarımızı işgal eden Yunanlılar oralarda sirtaki oynuyorlar. Ülkeyi yönetenlerin neler düşündüklerini bilmiyoruz. Bilenler biz şeref ve haysiyetle yaşamak isteyen bir milletiz. Bundan vazgeçemeyiz diyorlar. Bu her yurtseverin ve her milliyetçinin amentüsüdür. Bu bizim yaşamımızdır. Önümüzde bir seçim gözüküyor. Ülkemizi saygın, zengin, adil ve özgür kılacak olanlar kazansın. Çokça zamanınızı aldığım için affınızı diliyorum. Sizlere yarınların huzurlu Türkiye'sinde sağlık ve afiyetler diliyorum. Yazımı okuduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.